Basın mensubu arkadaşlarımız, bugün iki bin yirmi bir yirmi iki sezonun e, başlangıcındayız. Bundan dolayı bilgilendirme toplantısı sizinle yapmak kararı aldık yönetim olarak. Hepiniz hoş geldiniz. Soru sorma konusunda hiçbir sıkıntı yok. E, biz e, burada görevliyiz. Şanlıurfa, Şanlıurfaspor yönetimi olarak her soruya cevap vereceğiz. E, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Giriyor mu?
E, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda transfer çalışmasında e, ciddi bir çalışma yaptık. Kendimize göre ve yönetim kurulu adına yönetim kurulumuzla birlikte iyi işler yaptığımızı düşünüyoruz. Tabii ki eksiklerimiz ola-, olabilir. Ee, ama en iyisini yapmaya çalıştık. otuz, toplamda otuz futbolcu lisansını çıkarttık.
Hadi devam.
Bunların, e, üçü altyapıdan olmak üzere toplamda otuz futbolcu lisansı çıkartıldı. Geçen yıldan kalan üç futbolcumuz var. Bu yıl, e, yirmi dört yeni futbolcu transferi gerçekleştirdik. Bu yılki hedefimiz geçen yıldan farklı. Geçen yıl, e, ligde kalma adına mücadele ediyorduk. Bu yılda, bu yıl iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu içinde Allah nasip ederse biz bu sefer bir üst lige çıkma mücadelesi vereceğiz. Ve bundan dolayı da, e, özellikle taraftarlarımızdan, Şanlıurfalı hemşerilerimizden, siz değerli basın mensubu arkadaşlarımızdan, Şanlıurfa'nın siyasilerinden, yetkililerinden, hepsinden birlik destek bekliyoruz. Birlik, beraberlik içerisinde Allah nasip ederse bir üst lige çıkma mücadelesi vereceğiz.
Oldu. Abi
Allah bu çıktığımız yolda bizi mahcup etmesin.
Oldu.
Ee, transferlerimiz iyi. İyi transferler yaptık. İyi mücadeleler verdik. Ee, transfer sezonu döneminde ciddi sıkıntılardan karşılaştık. Bazı kirli oyunlar başka takımlar, rakip takımlar, diğer takımlar tarafından üzerim, oynandı üzerimizde. Ama biz hiçbirisine aldırış etmeden hepsinden mücadele ettik. Bu maddi sıkıntılar içerisinde olmamıza rağmen iyi transferler yaptık. İyi bir takım kurduk. İlk maçımızda da Allah nasip etti, üç puanı aldık.
iki üç hafta sonra farklı bir Şanlıurfaspor sahada olacaktır. Çünkü takım yeni, takımlaşma süreci var. Ee, antrenman kamp eksikliği olanlar var. Sonradan takıma katılan futbolcularımız var. Bunların hepsi bay haftasından sonraki hafta, yani dördüncü haftada farklı bir Şanlıurfaspor sahada olacaktır. İnanıyoruz ki bu önümüzdeki iki maçımızı da kayıpsız atlatacağımıza inanıyoruz. Biz yönetim olarak futbolcularımıza güveniyoruz, teknik heyetimize güveniyoruz. Ve taraftarımızın desteği ve sizin destekleriyle, Şanlıurfa'nın desteğiyle e, çok iyi sonuçlar, sportif başarılar elde edeceğimize inanıyoruz. Bundan dolayı maddi manevi desteğe ihtiyacımız var. Herkesten destek bekliyoruz. Bu seneki parolamız var bir hayalimiz sloganıyla çıktık. Bu sloganımızı, hayalimizi gerçekleştirmek için biz tüm Şanlıurfa adına, Şanlıurfa, Şanlıurfalı hemşehrilerimiz adına bu görevi üstlendik. Çok zor bir görev. Yönetim kurulu arkadaşlarımız çok ciddi çalışmalar elde ettiler. Bugüne kadar çok ciddi mücadeleler verdiler. Ben buradan da teknik heyetimize, yönetim kurulu arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Siz basın mensubu arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, geçen yılki süreçte çok ciddi destekiniz oldu. Ve çok sıkıntılı bir süreçti. Birlikte başardık. Bu sene de aynı desteği daha fazla birlik beraberliği sağlayarak bir üst lige Allah nasip ederse çıkmayı hedefliyoruz. Ben buradan tekrardan size teşekkür ediyorum. Geçen yılki desteğinizden dolayı tüm basın mensubu arkadaşlarımıza. Burada en büyük emeği olan ve bunun e, Şanlıurfaspor'un geçen yıl ligde kalmasında en büyük emeği, desteği olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e de ayrıca yönetim kurulu adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yılda aynı şekilde desteğini devam ettirmiştir. Ben diğer şehri yöneten yönetici büyüklerimize, yöneticilerimize, değerli hemşehrilerimize buradan tekrardan seslenmek istiyorum. Bu takım Şanlıurfaspor sadece Emin Yetim'in, Zeynel Abidin Beyazgül'ün, yönetim kurulu arkadaşlarımızın ve siz basının takımı, taraftarın takımı değildir. Burada bu takım tüm Şanlıurfa'nın takımıdır. Bir üst lige çıktığı takdirde Şanlıurfa'nın tamamı bir üst lige çıkacaktır. Marka değerimizdir. Şanlıurfa'nın en büyük reklamıdır Şanlıurfaspor.
Süper Lig'e çıktığı takdirde de Şanlıurfa'nın Süper Lig'e çıktığına, çık-, çıkacağına herkesin inanması ve kabul etmesini istiyorum. Buradan eğer Şanlıurfaspor Süper Lig'e çıktığı takdirde sadece esnafa, Şanlıurfalı hemşehrilerimize, esnafımıza yıllık geliri dört yüz milyonla altı yüz milyon arasında olacaktır. Bu otelden bakkal, market, lokanta, mağazalar, alışveriş merkezlerinde hepsi içerisinde. Bu gelirden Şanlıurfaspor'un hiçbir geliri bu dediğim rakamda yoktur. Bunun tamamı Şanlıurfalı esnafımıza gelecektir. Ve daha fazla turist alacağız, daha fazla e, misafir ağırlayacağız. Bunun da Şanlıurfalı, Şanlıurfalı hemşehrilerimize, esnafımıza maddi olarak ciddi bir geliri, katkısı olacaktır. Ve bundan dolayı da tüm esnafımızın da en azından bir bayrakla, bir formayla, bir atkıyla kendi iş yerlerinde Şanlıurfa'yı Şanlıurfa'yı tanıtmalarını rica ediyorum. Ve e, sahiplenmelerini rica ediyorum. Bir bayrak bir şey değil. Tüm esnafımız bir Trabzon gibi, bir Sivas gibi e, kendi iş yerlerinde bir bayrak, Şanlıurfaspor'un bayrağını asarlarsa en azından sahiplenme açısından ve çocuklarımızın da Şanlıurfaspor'a daha fazla sahiplenmesi adına e, önemli olduğunu e, düşünüyorum. E, çünkü diğer şehirlerimizde, e, Süper Lig'de olan şehirlerimizi gördüğümüzde e, bütün iş yerlerinde Şanlıurfaspor bayrağı vardır. Şey, kendi şehirlerinin bayrağı vardır. Aynı şekilde Şanlıurfa'da da Şanlıurfaspor'un bayrağını kendi iş yerlerinde asmalarını rica ediyoruz. E, bundan dolayı da özellikle kendilerden e, bunu yönetim olarak e, istiyoruz. E, çünkü bizim için önemli, Şanlıurfa için önemli, Şanlıurfaspor için çok önemli olan bir olaydır. Ben tekrardan e, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonun Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Allah bu çıktığımız yolda bizi mahcup etmesin diyorum. Sağ olun.
Başkanım. Soru alıyor musun?
Soru, sorular olan arkadaşlar sorularını tek tek sorurlarsa cevap vermeye hazırız.
Başkanım, bur buradayım. Gerek yok, sesim duyulur Mehmet Bey. Ee, Yeni Urfa Gazetesi'nden Mehmet Er. Ee, öncelikle yeni sezon dediğiniz gibi hayırlı olsun. Ee, şunu sormak istiyorum. Ee, kulübümüzün güncel borcu ne kadar? İkincisi de kalıcı gelir noktasında bir çalışmalarınız var mı? Üçüncüsü de altyapıyla ilgili geçen gün teknik direktörümüz de birkaç şey söyledi. Bu konuda neler söylersiniz altyapı çalışmalarıyla ilgili?
Şimdi bizim Şanlıurfa'nın güncel borcu, geçmişten gelen bir yabancı futbolcu var. Tom için davası devam etmekte. O da daha sonuçlanmamış. Rakamı belli değil. Kaç E, dava devam ettiğinden dolayı. yedi tane de geçen yıldan kalan futbolcularımız var. Biz e, prensipte üç üç kişiyle anlaştık, yeni anlaştık. E, onların ödemesini yapacağız. Diğer dört, dört ile şu anda görüşme halindeyiz. Bizim avukat, kulüp avukatı görüşmekte. E, toplamda bizim e, futbolculara geçmişten ve bugüne kadar olan borcumuz e, toplam on milyon borcumuz var. Bu yılki e, transfer ettiğimiz futbolcular dahil, evet on milyon var.
Da, dahil olmak.
O yabancı futbolcunun davası da devam etmekte. Onu da e, ne kadar sonuçlanacağını bilmiyoruz. Sonuçlandığında da onu da tekrar kamuoyuyla paylaşırız sizinle. E, yönetici borçları e, daha önceden burada bu salonda e, yönetici arkadaşları, e, geçmişten gelen yöneticileri, alacaklı olan yöneticilerin hepsini Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız burada davet ettiler. Yüzde doksanı e, beyan ettiler. E, biz e, borcumuzu sileceğimize dair, e, ibraname vereceklerine dair. Ben de dahil. E, ben daha sonra da sizin basın önünde de Vali Bey beni aradığında telefonla da tekrardan ben e, paramın tamamını bağışlayacağımı taahhüt ettim, beyan ettim. E, ve hala da o sözümdeyim. Tüm e, geçmişte gelen yönetici arkadaşlarımız da aynı sözlerimde olduklarını düşünüyorum, inanıyorum ona. E, icra konusunda da üç milyon esnafa ve geçmişten gelen, e, ta iki bin ondan beri gelen icra dosyaları var. E, onlarla da ayrıca görüşüyoruz. Onlar da indirim, e, çoğu indirime hazır, indirim yapmaya. E, bu şekilde daha geçmişten o ödediğimiz borçları, kapattığımız borçları ne şekilde kapattıysak aynı özveriyle e, kişilerden birebir görüşüyoruz. Defalarca görüşüyoruz. İndirim talep ediyoruz ve en iyi indirimi, indirimi almaya çalışıyoruz. Ee, sağ olsunlar, e, çoğu da bizi kırmıyor ve indirim yapıyorlar. E, ileriki günlerde elimize bir maddi bir para geçtiği takdirde de e, tekrardan genelden görüşüp indirim alıp o dosyaları kapatacağız inşallah. Çünkü bugüne kadar e, P T T'den, P T T'den düştükten bugüne kadar Şanlıurfaspor e, döviz bazında e, iki yüz altmış milyon borcu kırk, e, kırk beş milyon borçla kapatmış. Çok ciddi bir borç. E, Şanlıurfaspor gibi kurtulan hiçbir takım olmadı. Bunun e, örnekleri Gaziantepspor, bunun örneği e, Diyarbakır, bunun örneği e, Malatya, e, çok örneği var. Şehir takımları. E, bunun çok çok altında borçlar olmasına rağmen Şanlıurfaspor'un e, P T T'den düştükten sonraki borçlarından daha çok az borca, borçları olmasına rağmen kapatılıp yerine farklı isimlerle farklı takımlar kuruldu. Ama biz bunu yerine e, Şanlıurfaspor'un yaşamasını tercih ettik ve onun için de mücadele ettik. E, Çok şükür e, şu an geldiğimiz nokta Şanlıurfaspor bu e, ligde en borçsuz kulüplerden biri haline geldi. Tabii bunun bunun e, içerisinde e, yönetim kurulu arkadaşlarımız, geçmişte bizde yönetimde yer alan arkadaşlarımız var. E, belediye başkanımız var, vali bey var, e, siyasilerimiz var, iş adamlarımız var. Destek verdiler ve biz e, hep birlikte, çünkü kalıcı gelir yok Şanlıurfaspor'un. Hiçbir kalıcı geliri yok. E, federasyon geliri, spor toto gelirleri bir stat kirasına gidiyor, bir icralara gidiyor. E, ondan dolayı oradan da bir gelir gelmiyor. E, biz e, dışarıdan, esnaftan, e, belediyelerden aldığımız desteklerden bu borcu kapattık. Ama biz de o borcu beşte birine yüzde yirmi, yirmi beş ortalama ödeyerek kapattık. Hani bir milyon olan e, kişiye iki yüz, iki yüz elli, yüz elli, üç yüz o civarda e, o civarda kapattık. Anlaşarak e, kapattık. Bundan sonraki borcu da o şekilde eğer e, elimize zaman zaman para geldiğinde biz kapatıyoruz ama tamamını vermiyoruz. Yüzde otuz beş, kırk, elli, altmış indirim yapıyoruz. Yaptırtıyoruz, rica ediyoruz. Çünkü bizim burası bizim kulübümüz, şehrin kulübü, onu yapmak zorundayız. Burası vakıftır. Elimizden gelen fazlasını yapıyoruz. Buna inanmanızı istiyoruz. Bunlar hepsi resmi belgedir, dekonttur. E, alacaklar resmidir. E, hiçbiri safaki değildir. Altyapıyla ilgili de biliyorsunuz sezon başında altyapıyla ilgili e, biz e, bir kongreye gittiğimizden sonra e, koordinatör olarak yabancı bir hoca getireceğimizi söyledik. Ve onu da yaptık. Onun altyapıyla ilgili Adnan Başkanımız diğer konularda soracağınız soru altyapıyla ilgili Adnan Başkanımız birazdan size altyapıyla ilgili cevap verir. Başka sorular da gelebilir altyapıyla ilgili. Adnan Başkan onunla ilgili. Adnan Başkan altyapıdan sorumlu başkanımızdır. Ee, size o konuda cevap verir diye düşünüyorum. Başka sorusu olan var mı?
Başkan, biraz önce Mehmet Er, e, kendimi tanıtayım. Erkan Gözcü, Urfa Gazete. Mehmet Er, kalıcı gelir anlamında size soru sormuştu. Sorunuzda da Şanlıurfaspor'un kalıcı gelir e, olmadığını ifade ettiniz. Başkanım, şu anda Türkiye'de ve dünyada birçok kulüp dijital paraya geçiyor. Dijital para dediğimiz dijital e, işte Bitcoin anlamında. Şanlıurfaspor'un da kalıcı gelir elde etmek amacıyla Bitcoin dediğimiz tarzda dijital paraya geçme gibi bir plan ve programı var mı yönetimi ve sizin öyle bir düşünceniz var mı? Teşekkür ederim başkanım.
Şimdi Bitcoin ile ilgili e, birkaç tane teklif aldık. Kaç kişiden, kaç firmadan teklif aldık. Teklif ettiler. Yalnız Şanlıurfaspor'un durumu, e, sportif olarak durumu e, geçen yıl e, düşüyor, düşmüyor diye son maça kadar biliyorsunuz e, düşme katındaydık ve düşmenin en büyük adaylarından birisi Şanlıurfaspor'du. Yani e, tüm spor kamuoyunda. Ondan dolayı geçen yıl hiçbir destek alamadık. E, ve geldikleri tekliflerde de yüzde yetmişleri, yetmiş beşleri kendilerine, yüzde yirmi beşleri Urfaspor'a katkı olsun diye yapmak istediler. Ki diğer takımlarda bu tam tersi. Yüzde yirmi yirmi beşi e, firmanın, yüzde yetmiş yetmiş beş ya da sekseni kulüplere veriliyor. E, biz geçen sene o işe girmek istemedik. Çünkü bize herhangi bir e, ciddi bir katkısı olmayacaktı. E, Şanlıurfaspor büyük bir camia. Evet, e, sarsıntılar geçirdi, ciddi sarsıntılar geçirdi. Ama e, halen e, Şanlıurfaspor büyük bir camia. Türkiye'de büyük bir camia. E, biz de o rakamlarla anlaşmak istemedik ondan dolayı. E, bu yılda teklifler var. Öyle e, lige başlamadan e, görme, gör, yine o teklifleri e, yaptılar. Bundan sonra daha iyi teklifler gelirse değerlendireceğiz tabii ki Şanlıurfaspor.
İleriki günlerde listede görme ihtimalimiz var mı diyorsunuz başkanım?
Görüşüyoruz. Eğer sportif başarı elde edilir, Şanlıurfaspor'un hedefi yükselirse tabii ki sponsorlar da gelir, teklifler de gelir. Biz de bunları değerlendiririz tabii ki. Şanlıurfaspor için ne fayda gelirse gelsin maddi olarak e, gelen tüm e, teklifleri değerlendiriyoruz.
Buradayız başkanım. Başkanım, özellikle bir spor yasası var. Mecliste gelmiş, Ekim ayında görüşülecek spor yasası var. Derneklerden e, çıkarılma yasası, özellikle anonim şirket. Şanlıurfaspor'un anonim şirket anlamında bir çalışması var mı? Yoksa spor yasasından sonra mı değerlendirilecek? İkinci sorum da özellikle altyapıyla ilgili. Adnan Başkan da burada. Tabii birebir görüştük. Bu sizin bahsettiğiniz altyapı koordinatörü yabancı olur demiştiniz. Fakat e, bu seçilen bir iki tane futbolcu var. Seçilen listede ismi olup da çağrılmadan bu çocuklar özellikle haber verilmeden, tabii Adnan Başkan'ın da bundan haberi yok, görüştüm. Bu altyapıda özellikle bir başıboşluğun ortadan kalkması gerekiyordu. Ancak hocalar anladığım kadarıyla kendi kafasına göre sporcu çağırmış, kafalarına göre işler yapılmış, bir denetim yok. İki tane sporcu Şanlıurfaspor altyapısından seçilmesine rağmen bunlar çağrılmadı ve gidip Kayserispor'un altyapısında seçildi. Bunların lisansı da şu an orada çıktı. İki tane gencecik futbolcumuzu oraya kaptırdık. Ancak bunların sorumluları hakkında bir işlem yapılacak mı? Bunlarla ilgili bilginiz var mı? İki, Ya bu bir, e, bu anlamda da özellikle e, denetimsizlik bizi nereye kadar götürür? Bir de bu velileri arayıp hocalar bu sosyal medyaya düşünce arayıp onuru zedeleyici laflar kullanıyor. Yani siz bu çocuğu biz daha çağıracaktık. E, siz e, on beş gün oldu çağırmamışsınız ama antrenmanlar başlamış. Ona diyor ki ulaşamamışız. Böyle bir şey yok. Bunun bilginiz sizde var mı yok mu bilmiyorum. Adnan Başkan da bu konuda bilgi sahibi sonradan oldu. E, altyapıda bir başıboşluk vardı. Bu disipline girecek. Teşekkür ediyorum.
Şimdi e, ben e, başıboşluğu kabul etmiyorum. Kesinlikle. E, orada denetim e, sürekli yapılan bir yer. Denetimi e, yönetim tarafından e, takip edilen bir yer. E, altyapı. E, onu derseniz o yanlış olur. Çünkü burada e, seçme konusunda derseniz şimdi altyapıyla ilgili e, bir sayı var, değil mi? E, şimdi tüm müracaat edenleri altyapıya seçemezsiniz.
Bunlar seçilmiş oldu.
E, bir futbolcu bir futbolcu A takımda da olsa, altyapıda da olsa, genç de olsa e, teknik direktör tarafından sadece futbolu değil, bunu bilmenizi isterim. Sadece futbolda çok başarılı olabilir ama e, kişisel hatalar yaparsa, e, bunun içerisinde kişisel hata dediğimizde her şey girer. Terbiye konusu gider, girer. Onun e, hocalara karşı davranışları girer. Eğer öyle bir şey olursa A takımda e, da olsa en iyi futbol, o sahanın en iyi futbolcusu olsa bizim A takımın içerisinde, kadronun içerisinde ki teknik ekip onu kadro dışı da bırakabilir, cezalandırabilir, e, kadroya da almayabilir. E, bunların hiçbirisine yönetim karışamaz. Teknik e, konulara karışması yanlış olur. Bir insan iyi bir futbolcu olabilir, bir genç iyi bir futbolcu olabilir ama e, hocalara karşı davranışı e, yanlış olabilir. E, yanlış hareketler yapmış olabilir. Ondan dolayı cezalandırılmış olabilir. Ya iki maçta kadroya almayalım, ya üç maçta kadroya almayalım diye cezalar bu dünya futbolunda vardır. Hem altyapılarda vardır, hem e, A takımlarda vardır. E, bundan dolayı da e, yok orası e, kontrol edilemiyor, e, kontrol edilmiyor e, denilemez. Çünkü burada Adnan
Soruyu belki yanlış anlaşıldılar. Biz de
Ben cevap vereceğim.
Başkanımız, Adnan Başkanımız birebir e, size cevap da verecek. E, ben buna buna katılmıyorum sizin dediğinizde bu denetleme konusuna. Çünkü e, Ömer Bey, yakından biliyorsun sen Urfaspor'u. Urfaspor'u ben bıraktıktan sonra ve tekrar geldikten sonra Urfaspor'un ne halde olduğunu, sadece orada kuşların içeride kuşların pisliğiyle kaldığını ve yatak örtülerine kadar gittiğini, televizyonlar gitmiş, orada bir milyonun üzerinde malzeme var, onlar gitmiş. Ee, şimdi gelip bir bakarsanız oradaki farkı görürsünüz. Orada ne kadar e, titizlikle e, takip edildiğini, yönetildiğini göreceksiniz. Sahalarda çim yoktu. Bütün ulusal basınlara düştük defalarca. Patates tarlası dediler. Şu anda iki tane sahamız çim sahası. Boyalar, yataklar. Oradaki kaşık çatalları bile götürmüşlerdi. Disipline hem altyapıda, altyapıda da hiçbir şey bırakılmamıştı. Kapı pencerelere kadar gitmişti. Belki gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Onların hepsinin sağ olsun Adnan Başkanımız altyapıyla ilgili ilgilendi. Hem binayı, altyapı binasını tekrar kullanılır hale getirdi. Seçme konusunda da benim hiçbir şüphem yok. Yönetim kurulu arkadaşlarımızda hiçbir şüphesi yok. Sizin de hiçbir şüpheniz olmamasını isterim. Kesinlikle orada herhangi bir torpil, herhangi bir baskı olmaz. Kayırma olmaz. Biz onu kabul etmeyiz. O konuda takipçisiyiz. Ciddi bir şekilde titizlikle Adnan Başkanımız ve biz üzerinde duruyoruz. Özellikle Adnan Başkan mesaisinin yüzde elli altmışını altyapıya harcıyor. Bunu da bilmenizi isterim. Bazı mali yapılar lazım. Onları da şu anda Ahmet Başkanımız, Ahmet Kenan Kayral Başkan Vekilimiz ilgileniyor. Onlar oluşturduğu, oluşturduğu takdirde biz de A Ş E olmak istiyoruz. Çünkü A Ş E'nin faydaları çok. A Ş E olunması gerekiyor. O şart. Onu biz de istiyoruz. Ama bir türlü o mali kriterleri e, tutturamıyoruz. Az kaldı. Onları da tutturacağız Allah'ın izniyle. Çünkü iki yüz altmış milyon ciddi bir borç Ömer Bey. iki yüz altmış milyon P T T'den sonra bu yönetim, ben ve yönetim kurulu arkadaşlarımız, geçmişte de yönetimde yer alan arkadaşlarımızla birlikte çok ciddi mücadeleler vererek orada verdiğimiz mücadeleyi görürseniz orada ne kadar üzerinde durduğumuzu takip ettiğimizi bilirsiniz. Siz yöneticilik de yaptınız orada. Oranın ne kadar zor bir görev olduğunu da bilirsiniz. Bu kolay, bu kolay değildi buraya gelmesi.
Spor yasası geliyor, ondan dolayı sorun bir hazırlık var mı diye.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, şimdi.